Efendim sanki satılan uçan halıydı. İşte bir halı mağazası bir hafta öncesinden açılışa özel indirim uygulayacağını duyurdu. Günlerce yapılan tanıtımın ardından açılış günü geldi. Mağaza önünde erken saatlerde oluşan kuyruk bu. Kapıların açılmasıyla birlikte içeriye akın eden çoğu kadın olmak üzere çok sayıda müşteri birbirine bakın nasıl ezdi o uçmayan halılar için.
Ucuz halı izdihama neden oldu, kapanın elinde kaldı.
Abla bırak birini, bırak birini.
Muratpaşa'da bir mağaza büyük indirim yaptığını, 6 halıyı 600 liraya satacağını duyurdu. Müşteriler erken saatlerde mağazanın önünde uzun kuyruk oluşturdu. Kapı açılır açılmaz da ortalık karıştı, can pahasına alışveriş başladı. Ezilme tehlikesi geçirenler oldu ama kimse dönüp bakmadı. Herkes halının peşindeydi. İndirimli ürünlerden mümkün olduğunca fazla alabilmek için yarıştılar. Ama herkes en fazla bir halı alabiliyordu. Çalışanların uyarılarına aldırış etmeyen kadın halıların üstüne yatıp kimseye vermedi.
Abla bırak birini, bırak birini.
Mağazadaki ürünler adeta yağmalandı. Rezalet stok bitince sona erdi.
Tane halı getiriyorlar, 10 tane halı getiriyorlar, böyle milleti rezil ediyorlar.